Edirne'de amatör lig karşılaşmasında Keşanspor ile Kirişhanespor karşı karşıya geldi. 90 dakikalık maç Keşanspor'un 4-0'lık galibiyetiyle sona ererken maçın bitiş düdüğü ile iki takımın ve yan tarafta oynanan Yıldırımspor takım taraftarları arasında tartışma çıktı. Karşılaşmanın bitmesiyle başlayan kavgayı polis ekipleri ayırırken bu sırada ekiplere mukavemet gösteren 6 şüpheli gözaltına alındı. Saraçhane stadına gelen bazı taraftarların üzerinde yapılan aramada satır, bıçak ve alkol şişeleri ele geçirildi. Çıkan kavgada yaralanan bir taraftar polis ve sağlık ekiplerinin yardımıyla hastaneye kaldırılırken sağlık kontrolünden geçirilen şüphelilerin emniyetteki işlemleri devam ediyor.